İçişleri Bakanı Süleyman Soylu deprem bölgesinde açıklamalarda bulundu. İhtiyaç listesini açıkladı.
Bugün depremin 34. günü ve depremde bir kez daha gördük ki aziz milletimizin bütün karakteri sahaya yansımış durumda. Bir seferberlik hali var ve bu seferberlik hali devam ediyor. Aynı zamanda elbette ki ihtiyaçlar da durmuyor. Sebebi şu, özellikle geçici,
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu depremzedelerin ihtiyaçlarının giderilmesi için yine yurttaşlara seslendi.
Allah razı olsun. Hem bu dünyalarında hem öteki dünyalarında Cenab-ı Allah bu yaptıklarını karşılarına çıkarsın.
Temel gıda ihtiyaçlarını, hatta öğün yemek ihtiyacı için yurttaşların yardıma devam etmesinin en büyük muratları olduğunu söyledi.
Tekraren ifade etmek isterim ki ihtiyaçlarımızı artırıyor. Burada vatandaşlarımızın bu seferberlik haline ilk günkü gibi devam etmeleri en büyük muradımızdır. En büyük temennimiz, en büyük talebimizdir. Ramazan da geliyor. Özellikle günlük verdiğimiz öğün yemekler sürekli olarak artmaktadır.
Deprem bölgelerinden yükselen "Devlet nerede" sesleri Bakan Soylu'nun bu ifadeleriyle bir kez daha gündeme geldi. Twitter hesabından deprem bölgesi için acil ihtiyaç listesi yayınlayan Soylu'nun paylaşımı sosyal medyada devletin görevini halka yüklüyorlar tepkisine neden oldu. İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Turhan Çömez de en acil ihtiyaç dürüst, ahlaklı, çalışkan, vizyoner, yurtsever siyasetçiler ifadeleriyle tepki gösterdi.